Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapraktan bebek üretimi, bebek gelişimi hakkında bir sohbet etmek istiyorum. Aslında bu süreçte sizinle deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ben de sukulentlere başlarken YouTube'dan sukulentlerle ilgili paylaşım yapan insanları izledim, takip ettim. Ama ben kendi YouTube kanalımda burada sizinle kendi deneyimlerimi, kendi iklimimde, kendi mevsimimde, kendi yaşadıklarımı, deneyimlerimi paylaşmak için videolar çekiyorum. Tabii ki oradan aldığım bilgiler de var ama dediğim gibi kendi deneyimlerim hakkında bilgi vereceğim. İnsanın kendi deneyimini yaşaması aslında daha güzel oluyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kışın yatırdım ben bu yaprakları. Yaklaşık Kasım ayında yatırdım. Kasım'ın ortası gibi. Şu an 2025 Ocak ayındayız. Kış boyunca, yani bu aya kadar hava derecesi aslında 20'lerde oldu. Bir 10 gün kadar yağmur yağdı falan, 20 derecelerde. Şu şekilde size bahsetmek istiyorum. Göstermek istiyorum. Mesela bakın arkadaşlar, bu Paraguayense yaprağı. Hem kök oluşumu var. Şöyle. Hem de bebek oluşumu var. Dolgun bir yaprak. Yaprak da gayet dolgun. Bir çürüme vesaire yok. Havadan da kaynaklı sanırım. Bu şekilde çok şirinler. Erken bebek verdi. Yani bu süreçte erken demeyelim de bu süreçte erken bebek verenlerden. Çünkü bayağı bir yaprak yatırdım ama vermeyen de var. Şu şekilde bakın, mesela bunun bebeği var ama kökü yok. Bu şekilde şöyle göstereyim. Mesela kimisinde bebek var. Kimisinde kök var. Kimisi hem bebekli hem köklü. Bu şekilde. Bu da mesela Cubic Frost. Bunların diğer videomda annelerini de göstermiştim. Bakın bunda sadece kök var, bebek yok mesela. Bu da erken bebek verenlerden. Şu şekilde sadece kökleri var. Hiç köklenmeyen var bu süreçte. Mesela aynı yaprak ama hiç köklenmedi. Belki ucunda birazcık bir bebek var. Evet, kök yok ama bebek var. Yeni yeni gelişiyor. Ama Paraguayense yaprağı evet, yani deneyimime göre erken bebek ve kök veriyor. Ardından yine aynı keza bu yaprağımız, ismi şu an <laughs> aklımdan gitti.
Bu şekilde bu yaprağımız da erken kök veriyor ama hala bebek yok. Bir de şu yaprağımız şu şekilde görüyoruzdur umarım. Bebeği var. Bakın. Bir de küçük yapraklarımız var. Küçük yapraklarımız da şöyle, onları da size göstereyim. Şu şekilde bakın. Bu tarz küçük yapraklar da erken bebek veriyor. Hem de kök vermiş hem bebek vermiş. Bu şekilde. Mesela dolgun yapraklar biraz geç veriyor. Şunlar mesela. Hatta şurada bir tane var. Şunu da göstereyim size. Şu şekilde mesela. Bunda da ufak bir hem kök gelişimi var gibi hem de evet bir bebek gelişimi var gibi. Zaten bebek verecekleri zaman da böyle köklerinde bir pembelemsilik oluyor. Şunlarda mesela hiçbir belirti yok. Aynı zamanda koymuştum. Mesela şunlarda hiçbir belirti yok. Hatta uçları kuru gibi. Bir de tabii çürüyenler var arkadaşlar. Bunları da size göstereyim. Mesela şunlar arkadaşlar. Mesela bu yaprak hiçbir işimize yaramaz. Mesela şunlar hiçbir işimize yaramaz. Şunlar hiçbir işimize yaramaz. Tabii ben bunları temizleyeceğim. Şu an yer sıkıntım olmadığı için sıkıntı etmiyorum. Mesela bakın şunda odaklarsa inşallah. Evet. Şöyle yapalım. Mesela bakın. Hem kök hem bebek. Küçük yapraklar da çabuk veriyor. Yapraklarla ilgili deneyimlerim bunlar arkadaşlar. Bunlar mesela şunları yeni koydum. Lilikan olması lazım. Bunlar sedum türleri. Şunlar tombiş yapraklar. Bunlarda da hala bir belirti yok. Şu Albert yaprağı. Bunda da bir belirti yok. Bu şekilde arkadaşlar kış mevsiminde deneyimlerim bunlar. Yani ölen yapraklar da var. Muhtemelen bunları yani düzgün koparmamış da olabilirim. Cansız da olabilirim. Kış mevsiminde de bu şekilde yapraklar aslında bebek veriyor. Deneyimlerim şu an için yapraklarla alakalı bunlar. Videomu beğenir, yorum yaparsanız, bana destek olursanız, abone olursanız beni mutlu edersiniz. Mutlu kalın, hoşça kalın.